2018 yılında Van İş Geliştirme Merkezi İşgem'de Pratik Otokoruyucu Sanayi ve Limited Şirketi adı geçen Behnam Zamatzade tarafından kurulmuştur. Türkiye'de ilk kez 3D araç torpido koruyucu imalatına başlanmış, yaklaşık 40 araç modeline göre üretim devam etmektedir. Ürün satışlarımız Türkiye genelinde bayiler kanalı ile yapılmaktadır. Araçlarının güneşten en çok etkilenen torpido aksamını korumak amacıyla geliştirilen ürünümüz garantili olup tüm koruma sağlamaktadır. Müşteri memnuniyetine önem veren firmamız her geçen gün ürün çeşidini arttırarak ürün yelpazesini genişletmektedir.